Ha! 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 Ha!
Aa, Pompiş!
Seyit bu kimdir?
Pompiş yani şey Müştak.
Ay merhaba şekerim, ben Müşü. <laughs> Ay Seyit, seni Allah çıkardı karşıma. Ne kadar güzel oynuyorsun sen öyle ya. Karşılıklı oynayalım mı?
Ya kardeşim, ya sen deli misin? Manyak mısın? Hasta mısın? Ya git başımdan ya, başıma bela mısın sen benim ya?
Ay, haşin erkek, gel oynayalım.
Ulan sen kene gibi yapıştın bana, sen manyak mısın, deli misin oğlum? Sen benim başıma bela mısın ya? Geberteceğim seni ya! Alın şunu başımdan ya!
Ay, sinirlenince çok tatlı oluyorsun.
Tatlı mı? Ulan seni... Gel! Elimden bir kaza çıkacak manyak! Gel Zeyno!
Pompişi, pompişi.